Hüseyin'le adam adam oynuyor. Hüseyin'in ortası Raşit. Denizlispor akını devam ediyor. Tekrar Hüseyin ve İsmail. Orta. Mahmut. Önünde Semih var. Geçiyor. Ceza alana giriyor. Şutu öndeki Erhan'dan dönüyor. Varga. Şutu yine Erhan'dan dönüyor. Yaşar şut out. Karşılaşmanın ilk yarısı karşılıklı akınlarla geçiyor. Arif. Uğur bırakıyor. Yusuf. Yusuf. Şutu az farkla dışarıda. Tekrar Galatasaray akını. Yusuf. Şut. Kaleci Bülent iki hamlede topun sahibi. Bu dakikalarda Denizlispor akınları daha etkili rakip kalede. Kaleci Simovic ve korner. Durum 0-0. Varga atışını kullanıyor. Havalanan top. Mahmut out. Galatasaray orta alanda bir akın başlatıyor. Prekazi. Yusuf. Orta. Uğur. Kaleci Bülent. Dakika 34. Yusuf. Arif. Sağ tarafta Savaş. Ortası. Kaptan Cüneyt vuruyor ve Galatasaray'ı Denizlispor karşısında 1-0 öne geçiriyor. Dakika 34. Galatasaray 1, Denizlispor 0. Gol tekrar görüntüye geliyor. Cüneyt'in attığı gol. Bundan sonraki dakikalarda Denizlispor beraberlik için rakip kaleye gidiyor. Mahmut ve Erhan iki futbolcu yerde, hakem devam işareti veriyor. Karşılaşmanın ilk yarısını Galatasaray 1-0 önde tamamlıyor. İkinci yarı kırmızı kartla başlıyor. Kırmızı kart gören futbolcular Galatasaray'dan Yusuf, Denizlispor'dan Varga. Bu yarıda Denizlispor beraberlik peşinde. Küçük Zafer'in ortası, büyük Zafer, geriye çıkartılan top, şut sonuç getirmiyor. 63. dakika Ahmet'in serbest vuruşu, Raşit. Sol tarafta Erol hareketleniyor. Ortası son ayak koyan futbolcu Erhan durumu eşitliyor. Galatasaray 1, Denizlispor 1. Denizlispor'un beraberlik golü tekrar görüntüye geliyor. Bundan sonra iki takım da son derece dikkatli oynuyor. Durum 1-1. Savaş'ın ortası. İlyas'ın kafası direkten dönüyor ve savunma topu uzaklaştırıyor. Denizli'deki maç Denizlispor 1, Galatasaray 1 şeklinde sona eriyor.